Sevgili seyirciler, Özgecan Aslan'ın öldürülmesinden sonra Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Federasyonu panik butonu hakkında çalışmalar başlattı. Bu buton sayesinde yolcu tehlikeli bir durum hissettiği zaman bu butona basacak. Bakalım minibüs şoförleri bu buton hakkında neler söyleyecek?
Bizim zaten durağımıza gelen bütün şoför arkadaşlar başvurduğu zaman biz önce e, siciline bakarız. Tamam mı? E, sicil kaydına bakarız. Sicili temizse bu, biz bu gibi arkadaşları işe ararız. Bakarız kolunda faça, e, kulağında küpe, bu gibi şeylerde hani insanın tipinden, sicilinden, her şeyinden ilgileniriz biz. Önüne geleni mal sahibi de olsa herkesi işe almayız. Bizim için önemli olan yolcuya karşı davranış, dürüst, dürüstlük bizim için. Yolcuya davranış şekli. Bu gibi şeyler yani. Bunun daha diyecek bir şey yok. O gibi şeyleri biz de kınıyoruz zaten bu cinayetle ilgili. Bunu yapan insan değil, insanlık dışı bir şey. Bizim arabamıza binen herkes bacımız, çocuğumuz, abimiz, babamız. Hani diyecek başka bir şey bulamıyorum.
Olsun, olsun kızım. En azından arabalardaki kişilerin kimler olduğu belli olur. Hırsız mıdır, hırsız mıdır, neyin nesidir? Onu her zaman için tespiti olur. Doğru mudur? Şimdi bu işler böyle şeyle olmaz. Herkes çoluk çocuğuyla beraber. Bu, biz bu arabaya binen yolcuyu biz kendi çoluk çocuğumuz gibi görüyoruz. Niye görüyoruz? Onlar bizim ufakları, bizim torunlarımız. Ondan büyükleri bizim evlatlarımız, daha büyükleri anamız, babamız. Biz bunlardan ekmek yiyoruz.
İyi olur, güzel olur yani. Bir yolcu da rahat olur. Aklı da bir yerde kalmaz.
Peki sizce bu erken gelmiş bir uygulama mı yoksa geç gelmiş bir uygulama mı?
Geç gelmiş, geç kalınmış bir uygulamadır.
Yaşanan bu olay karşısında üzgünüz. Ee, böyle bu olayın dolmuşçular camiasında yaşanması yalnız e, dolmuşçularla tamamen alakalı bir olay değil bu. Milyonlarca dolmuşçu camiası var, çalışan arkadaşlarımız var, ekmeğini bu yoldan kazanan. Ee, bizlere yansıyan bir olay değil bu. Yani buton koymaları e, fark etmez ama bizim e, camia hep aynı kefeye koymalarına gerek yok. Yani bu herkesin ailesi var, çoluk çocuğu var. Aynı şeyde değerlendirmemeleri gerekirdi. Yani başka ne söyleyeyim işte Mersin e, Şoförler Cemiyeti'nin yapmış olduğu açıklamaya göre o suçu işleyen kişi de e, şoför olmadığına dahil, orayla bilgisi olmadığını dahil söylemişler.
Bu buton yani herkes için iyi olur.
Yani diyecek bir şey ne bileyim yani. Daha güvenli olur bence yani. Bu olaylara karşı biraz daha dikkatli olunur yani.
Ya bu çıkan sistem iyi bir şey. Sonuçta hani bu olan olaylardan dolayı yani millet tedirgin oluyor daha ister istemez hani bizim de başımıza gelir mi falan diye. İyi bir şey aslında olması yani, en azından herhangi bir şey oldu mu buna benzer insan kendini güvende hissedeceği olay karşılaşacak yani.
Vallahi o olay gerçekten ben nelerden kınıyorum. E, bir dolmuşçu olarak yapılmayacak bir şey ama yani e, onun yapıldığı yanlış bir şey. Yani bütün dolmuşçulara yapılmaması gerekiyor bir şey. Yani bu biz ailemizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu tekrar dolmuşçulara yani şey yapabiliriz, teslim edebiliriz yani o. Nalet bir şey. Kınıyorum onu yani. Naletle kınıyorum.
Bu konsun, konsun, gereken neyse yapılsın. Biz razıyız.